Bir diğer soruda zekatın en makbul olması için kime veya kimlere verilmesi doğrudur demiş.
Güzel. Şimdi zekata e, efendim fakire bire ondur. Akraba olursa yani e, akraba anne baba evlat torunlara olmaz. Yani kişi kendi e, anne babasına ve çocuklarına torunlarına olmaz. Efendim zekatın makbul olanı efendim kişi e, fakir olursa bire on, akraba olursa bire yetmişe çıkıyor. Efendim e, ancak Kur'an ehli, Kur'an ehli efendim İslami ilimler Arapça okuyor. İslami efendim Kur'an e, hafızlık yapıyor. Ona zekat verilmesi durumunda bire yedi yüz yedi bine kadar yükseliyor. Sebebi şu. Ona diyoruz ki yani sen yerinde otur, Allah'ın kitabını öğren, Rabbimizin yolunu öğren, bize de cennetin yolunu göster. Yani e, biz nasıl ki mimar yetiştiriyoruz, doğru bir proje çizelim de dünyada ilk üç gün yaşayalım. Ya ahiret dediğimiz üç gün değil. Dünyadaki proje yapılır, bir depremde yıkılır. Efendim, o da bir işe yaramaz ama ahiret dediğimiz böyle depremlik mepremlik değil. Ama bak az önce ayette ne dedi? Sonsuz kalınıyor orada. Onun için biz sonsuz ahiret köşklerini elde etmemiz lazım. Onu da öğrenecek olanlar oradaki hafızlardır, İslami ilimleri okuyanlardır. Onlara sen yerinde otur, ahkam-ı dini öğrenmeye devam et diye onları yerinden kaldırmamak. Osmanlı on kişiden iki kişiyi hafız yaptı. on kişinin sekiz tanesi o iki tane hafıza baktı. Ama şimdi hesaplıyoruz Türkiye ortalamasında yirmi bin kişiden bir kişi hafız, yirmi bin kişi, on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişi o bir tane hafıza bakamıyor. Kur'an kursları perişan bir vaziyet. Aha bizim kurslar borçtan geçilmiyor. Sultan Derneği efendim yani ayakta tutunamıyor vesaire. Bu bir şey değil. Buyurun arkadaşlar duyarlılar gelsinler incelesinler. Yani insanların Kur'an derdi kalmadı. Biraz insan buna üzülüyor. Ve kâle Resul, Resulullah Efendimiz ya Rabbi Allah'ım inne kavmi, işte kavmi mahşerde. Her şey çıkacak ortaya. Furkan suresi. İttehazû hadel Kur'an'ı mehcûra. Allah'ım senin kitabını bunlar sahip çıkmadılar. Bunu Kur'an'ı sırtlarına attılar. Yani hoca burada duracak, talebe burada duracak. Orada hizmet eden burada, destek veren de bir köşesinde durması lazım. Allah'ın kitabına sahip çıkarsan kitabım Kur'an diyebilirsin. E sahip çıkmasa nasıl olacak bu? Onun için burada sıralamaya baktığımız zaman en zirve mükafatı ilim ehlini yerinden kaldırmamak, onlara siz eğitimi devam ettirin. Bizatihi sahiplenmek, yani burada ne ihtiyaç var diye. Ecdat onu yapardı. Giderdi burada ne noksan? Ha meyve yok burada. Gider meyveyi alır gelir. Hocaya sormuyor. Ne noksan? Ekmeği yok. Ekmeği alır gelir. Pirinci yok. Pirinci alır gelirdi. Pirinci alır gelirdi. Bu, bu şekilde yapmak lazım. Şimdi efendim beyhude işler. İşte ilk soruda sorulduğu gibi spor müsabakaları. Uuu, millet oralara efendim nasıl paralar akıtıyor? E peki sonunda hasıl olan sevabı ya Rabbi diyebilecek mi? Teraziye bir sevap koyabilecek misin? Yani tamam harcıyorsun. O senin özgür kararın. Ben bir şey demedim. Ama bu sonuç olarak ne? Hüsran olduğu kesin. Ahiretin gidiyor kesin. E şimdi yani bu şekilde mi biz hayat, bunun için mi yaratıldık biz? Enneme halaknakum abesen, biz başıboş mu yaratıldık? Allah yanlışlardan muhafaza eylesin.
Amin.